Sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar, 18 Ocak 2026 tarihinde Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay ile birlikte sizin için oldukça güçlü ve belirleyici bir süreci başlatıyor. Bu yeni ay Oğlak Burcu'nun 28 derecesinde ve sizin 10. evinizde meydana geliyor. 10. ev, kariyer, mesleki hedefler, toplumsal statü, başarı, otorite figürleri ve hayatta hangi yöne ilerlediğinizle doğrudan bağlantılıdır. Dolayısıyla bu yeni ay, Koç burçlarının hayatında özellikle kariyer ve statü alanında yeni bir sayfa açma potansiyeli taşıyor. Bu dönemde iş hayatınızda önemli gelişmeler yaşanabilir. Yeni bir işe başlamak, mevcut işinizde terfi almak, daha fazla sorumluluk üstleneceğiniz bir pozisyona geçmek ya da mesleki anlamda sizi yukarı taşıyacak bir teklif almak gündeme gelebilir. Uzun süredir emek verdiğiniz bir sürecin artık somut sonuçlar vermeye başlaması mümkündür. Özellikle sabırla beklediğiniz bir kariyer hedefi bu yeni ay ile birlikte netleşebilir ve artık harekete geçme zamanı hissi güçlenebilir. Kendi işini kurmak isteyen Koç burçları için de bu yeni ay oldukça destekleyici bir enerji barındırıyor. Daha önce planladığınız ancak ertelediğiniz projeler yeniden gündeme gelebilir. İş kurma, markalaşma, resmi adımlar atma, uzun vadeli bir kariyer planı oluşturma gibi konularda güçlü başlangıçlar yapılabilir. Oğlak Burcu doğası gereği sağlamlık, disiplin ve süreklilik istediği için bu dönemde atılan adımlar hızlı değil ama kalıcı ve uzun ömürlü sonuçlar doğurabilir. Üstleriniz, yöneticileriniz, patronlarınız ya da hayatınızdaki otorite figürlerinden destek görmeniz de mümkün. Daha fazla görünür olacağınız, yaptığınız işlerin fark edileceği bir süreçten geçebilirsiniz. Ancak artan sorumluluklar zaman zaman sizi yorabilir ya da baskı altında hissettirebilir. Burada önemli olan Koç burcunun aceleci doğasını biraz dizginleyip Oğlak enerjisinin istediği sabır ve stratejiyle ilerlemek olacaktır. Emek verdiğiniz her konunun karşılığını alma potansiyeliniz oldukça yüksek. Bu yeni ay kısa vadeli kazançlardan ziyade uzun vadeli başarılar vaat eder. Hayattaki yönünüzü yeniden belirleyebilir. Ben ne olmak istiyorum, toplum önünde nasıl bir duruş sergilemeliyim gibi sorulara daha net cevaplar bulabilirsiniz. Kariyer hedefleriniz, mesleki vizyonunuz ve geleceğe dair planlarınız bu süreçte şekillenmeye başlıyor. Attığınız adımların sağlam temellere dayanması, ilerleyen aylarda sizi çok daha güçlü bir konuma taşıyabilir. Özetle 18 Ocak 2026 Oğlak Yeniayı, Koç burçları için kariyerde yapılanma, statü kazanımı ve hayat yönünü netleştirme açısından son derece kıymetli bir dönemi işaret ediyor. Sabırlı, disiplinli ve kararlı olduğunuz sürece bu yeni ay sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştırabilir.